Suudi Arabistan resmi haber ajansı SPA'nın haberine göre Sağlık Bakanı Fehd bin Abdurrahman El-Celacil, hac farizasını yerine getiren hacıların ülkelerine dönmeye başlamasının ardından 2023 hac mevsimine ilişkin değerlendirmede bulundu. Celacil, 2023 hac sezonunun herhangi bir salgın riski ve genel sağlık tehdidiyle karşılaşılmadan sağlık açısından başarıyla sonuçlandığını kaydetti. Bakan Celacil ayrıca bu yılki hacı sayısının da Covid-19 öncesi rakamlara geri döndüğünü aktardı. Suudi Arabistan 27 Haziran'da Covid-19 salgınından bu yana ilk kez kısıtlama olmaksızın yapılan bu yılki hac mevsiminde 150 ülkeden 1,8 milyon kişinin hacı olduğunu duyurmuştu. 2019'da dünyanın her yerinden yaklaşık 2,5 milyon hacının geldiği Suudi Arabistan'da 2020'de hacı sayısı Covid-19 salgını kısıtlamaları nedeniyle yalnız ülke içerisinden yaklaşık 10 binle sınırlı kalmıştı. 2021 yılı hac mevsiminde ise salgının patlak vermesi nedeniyle sıkı sağlık kontrolleri altında Suudi Arabistan'ın içinden 60 bin kişinin hac yapmasına izin verilmişti. Geçen yılsa hacı sayısı hedeflenen sayının altında kalarak 779.919'u yurt dışından olmak üzere 899.353'te kalmıştı.